Yüksek kaliteli çelikten dökülmüş veya sağlam kayadan oyulmuş. Kalkanları kırıp geçen ve zırhları delen silah. Ormanları kesen ve Amerikan rüyasının inşaatında kullanılan keresteyi sağlayan çok amaçlı alet.
Devriliyor.
Her zaman yakında bulundurulan hayat kurtarıcı araç.
Bugün hayattaysam bunu baltama borçluyum.
Bu aldatıcı şekilde basit aracın sırlarını araştıracağız. Şimdi baltaların anlatılmamış hikayesi modern mucizelerde.
Üç, iki, bir, başla.
En temel aletlerimizden biri, aynı zamanda en güçlülerinden biri. Bir uzmanın ellerinde elli santimlik masif tahtayı birkaç saniye içinde parçalayabilirler. Hiç kimse bir baltayı rekabetçi odunculardan daha keskin, daha hızlı ve daha büyük kesme gücüyle kullanamaz. Uzmanlardan
Üç, iki, bir, başla.
üniversiteli amatörlere kadar. New York eyaletindeki Paul Smith Üniversitesi'nin ormancılar takımı en iyiler arasında yer alıyor. Jilet gibi keskin baltaları masif tahtayı çabucak kesiyor. Veya yollarına çıkan herhangi bir şeyi.
It looks dangerous because it is.
Tehlikeli görünüyor çünkü gerçekten tehlikeli.
These are six-pound razor blades that you're swinging right between their legs.
Bacaklarınızın arasına üç kiloluk birer jilet savuruyorsunuz.
More than one guy has earned the nickname Trumpet in this sport.
Bu sporu yapan birçok kişi güdük takma ismini kazandı.
I was at a competition one time, and a guy took his uh, big toe off, and we spent the next half hour, all of the competitors crawling through the grass looking for his toe.
Katıldığım yarışmalardan birinde yarışmacılardan biri ayak baş parmağını kesti ve yarım saat boyunca çimlerin arasında adamın parmağını aradık.
Zincirli zırh çorap giyerek baltanın eti kesmesini engelleyerek biraz güvenlik sağlanabilir.
This is actually a butcher's chain.
Bu aslında bir kasap zinciri. Bu baltanın eti kesmesini engeller.
This will stop an axe, but it's not gonna stop from breaking bone.
Ama kemiği kırmasını engellemez.
Yarışmacılar hazır mı? Ritmi veriyorum. Üç, iki, bir, başla.
Kereste sporları on dokuzuncu yüzyıldaki kereste kamplarından geliyor. O zamanlar bir şişe viskiyi kimin alacağı veya evin dışını kimin temizleyeceği oduncunun baltayla olan maharetine bağlı olabiliyordu. Ciddi yarışmacılar ciddi baltalar sallar. Özel olarak üretilmiş yarış baltaları. Yerel nalburunuzdan alacağınız bir baltanın fiyatı otuz dolar civarındayken bunun gibi bir yarış baltasının fiyatı beş yüz doları bulabiliyor.
If you were to go and take a hardware store axe and come out here and try to chop this, we'd still be chopping it.
Normal bir nalbur baltasıyla buraya gelip bunu kesmeye çalışsanız biz hala kesiyor olurduk.
Yeah, we'd probably be chopping it tonight.
Siz de geceye kadar kesmeye çalışırdınız.
Bu balta dünyasının Ferrari'si. Yüksek kaliteli çelikten dökülen baltanın başı geleneksel bir baltadan daha incedir ve daha uzun olan yirmi santimlik bıçağı tıraş olmaya yetecek kadar keskindir.
Tüylerinizi rahatlıkla kesebilir. Bu doğrudan ayak parmağınıza ve parmağınıza gömülebilir.
İncelikle ayarlanmış olan yarış baltası bütün baltalarla aynı fizik kanunlarına göre işliyor. Balta basit bir makine ya da kama için klasik bir örnektir. Başı ince ve keskin bir temas noktasına sahip bir kamadır. Yani kesici kenarı. Kenar ne kadar keskin olursa balta o kadar etkili olur. Yarış baltası bunun somut bir örneğidir.
They're meant to cut green wood as opposed to dry wood, so that the, uh, the very wet wood fibers actually explode as the blade comes into contact with it.
Bunların amacı kuru tahtadan ziyade yaş odun kesmektir. Baltanın bıçağı odunun yaş tahta liflerine temas ettiği zaman bunlar patlar.
Baltanın başı kendi başına kullanışlıdır. Ancak buna basit bir makine daha eklediğinizde, yani bir sap veya tutacak şeklinde bir kol eklediğinizde baltanın gücü artar. Baltanın başı yıldızı olabilir. Ancak gücü aktaran sapıdır.
The handle is a very important component of the axe because it amplifies the power coming from the chopper to the axe head.
Sap, baltanın çok önemli bir parçasıdır. Çünkü kesen kişiden gelen gücü baltanın başına ve dolayısıyla oduna aktarırken artırır.
Baltayı bölümlerine ayırmak anatomi dersini hatırlatıyor. Boğaz, karın, omuz, kıç, göz, yanak, sakal, topuk ve başparmak.
Some people recognize that the reason that the toe is called the toe is because that's the part that most often used.
Bazıları baş parmağa baş parmak denmesinin sebebinin bunun en çok kesilen yeriniz olmasından kaynaklandığını söylüyor.
Bazı oduncular her darbeyle en optimal gücü aktarmak için biyomekanik okuyor. Baltayı başın arkasına kadar kaldırmanın hareket israfı olduğunu tespit etmişler.
Baltayı doğrudan indirirsen yeterli olabilir.
Now, if you bring it straight down, that's good and all, you can create more power, a greater biomechanical advantage, that is, throw the axe out.
Ancak baltayı ileri doğru fırlatırsan daha çok güç üretebilirsin. Yani daha iyi bir biyomekanik avantaj elde edersin.
En etkili kesici yuvarlanan bir darbe indirir.
Bu yüzden baltayı olduğu gibi oduna saplamıyoruz.
That's the whole reason that we don't present the whole wood of the axe into the wood, but instead, first the heel, followed by the belly and the toe.
Onun yerine önce topuğunu, arkasından karnı ve baş parmağı vuruyoruz.
Aşağı doğru vuruş bir oduncunun kesilmiş bir ağacı sıçratmasına benzer. Ayakta kesmekse oduncunun bir ağacı kesmesine benzer. Peki ya balta fırlatma? Bu gerçek bir spor.
Baltayı saplama şansını iki katına çıkarmak için fırlatma baltasının gem denilen iki keskin kenarı vardır. Oduncu bir buçuk kiloluk baltayı başının üzerinden altı metre uzaktaki hedefe fırlatır. Hedefi tam ortadan vurabilmek için çok dengeli bir balta ve keskin bir göz gerekir.
İşte bu kadar. Tam ortadan.
Aynı oduncu kadınlar için de geçerlidir.
Baltanın fazla dönmesine engel olmak için baş parmağını dik tutuyor. Her şey mükemmel bir çizgi halinde.
Elinde balta tutmak insanda güç duygusu uyandırıyor. Ne yalan söyleyeyim, insan kendini güçlü hissediyor.
Yarış amaçlı olsun veya olmasın modern baltalar çelikten toplu olarak üretiliyor. Peki ama üç kiloluk böyle bir şeyi nasıl bu şekle sokuyorsunuz? Lake Waccamaw, Kuzey Carolina'da balta üretimi bir aile işidir. bin sekiz yüz seksen altıdan beri üretim yapan Council Tool Amerika'daki son balta üreticilerinden biri. Firma iki bin kadar farklı balta üretiyor ancak hepsi işe altı metrelik çelik çubuklar olarak başlıyor. İşçiler seksen ton güç uygulayabilen hidrolik makineler kullanarak çubukları üç kiloluk parçalar halinde kesiyor.
Çeliğin birazcık hareket ettiği noktayı görebiliyorsunuz. üç milimetre kadar. Ondan sonra da kırılmış.
Baltaya şekil vermek demirciliğin kendisi kadar eski bir süreçtir.
Isıtıp dövüyoruz.
Endüksiyon sargılı bir fırında manyetik alan kullanarak çelik parçaları bin yüz santigrat dereceye ısıtılıyor. Sağlam bir tutuş ve ciddi kulak korumasına sahip çekiç operatörü kızgın çeliği bin yedi yüz elli kiloluk kalıbın altında döver. Aşağı yukarı on darbe çeliğe balta başı şekli vermeye yeterli. Fazlalıklar kesildikten sonra hala kızgın durumda olan balta başı başka bir kaba kuvvet işleminden geçiyor. Dizici denilen bir makineye baltanın başı sıkıştırılıyor ve daha sonra sapın takılacağı göz açılıyor.
Makinenin kendini geri çekmesi çeliği delip geçmesinden daha zor. Çünkü göz soğuyarak üstüne tutunuyor.
Balta başı soğuduktan sonra işçiler kayışlı bileyicilerle biçimini temizliyor. Arkasından sıra parçanın sertleştirildiği hayati noktaya geliyor. Küçük bir endüksiyon sargısı baltayı sekiz yüz santigrat derecenin üzerinde ısıtıyor. Ardından su bazlı bir solüsyonla balta soğutuluyor. Hızlı bir şekilde soğutularak sertliğin sadece bıçak kısmında meydana gelmesi sağlanıyor. Başın tamamı sertleştirilecek olsa daha ince olan göz kısmı kırılabilir. Ardından bol kıvılcımlı bir işlemle bileyici operatörü baltayı istenen biçime sokuyor.
Sonra işçiler balta başını daha sonra fırınlanıp sertleştirilecek olan suda çözülebilir emayeye batırıyor. İstediğiniz rengi sipariş verebilirsiniz. Yeter ki siyah veya kırmızı olsun. Sonunda balta başı sapa takılmaya hazır hale geliyor.
Bu oldukça kritik bir adım. Ceviz ağacından yapılan sapı aletin başına takıyoruz. Sapları kurutuluyor. Bunları nem oranı kontrollü bir odada tutuyoruz. Böylece malzeme çekip gevşeyemiyor.
Balta başı hidrolik pres yardımıyla tahta sapa sabitleniyor. Aynı presle oluklu bir alüminyum parça yerleştirilerek eklem sabitleniyor. Ne kadar mı sağlam? Gelişi güzel seçilen baltalar test ediliyor.
Bu makine ortalama fiziğe sahip doksan kiloluk bir adamın uygulayacağı gücü uyguluyor.
Bu aletle tipik kullanımı taklit etmek için balta başına şok uygulanıyor. Ancak bu çekme testi için sadece bir ısınma hareketi. Sapın baltanın başına ne kadar sıkı tutunduğu test ediliyor. Binlerce kiloluk basınçla sap çekiliyor. Geçme oranı beş yüz kilo. Bu balta ise üç bin kiloluk güce dayandıktan sonra sap baştan ayrılmaya başladı. Council Tools her ay on bin ile yirmi bin arası balta üretiyor. Yontma taş devrindeki insanoğlunun ilk balta üreticilerinin üretim oranından çok uzak. Onlar bir parça taş, bir parça çakmak taşı ve sakin bir el kullanıyordu.
And the amazing thing about these tools is they lasted in, in the human inventory for more than a million years.
Bu araçların en şaşırtıcı yanı da insanların envanterinde bir milyon yıldan fazla yer almış olmaları.
El baltası ilkel insanın yeni yiyecek kaynakları için yemek biletiydi.
Now we can butcher that zebra and carry a leg off and we can eat somewhere and not have to worry about something coming back to get us.
Başka bir şeyin peşimize düşeceğinden korkmadan bir zebrayı katledip bir budunu alıp bir yerlerde huzur içinde yiyebiliriz ve kemiklerin içine kadar girebiliriz çünkü kemiklerin içi ilikle doludur.
And we can get into these bones. Because in here, of course, is the marrow. Lots of nutrition, lots of calories, lots of fat, lots of protein. And there's the marrow right there.
İşte kemik iliği. Bu ilk mutfak robotu.
This is the first food processor.
Taş devrinin sonraki bölümlerinde baltalarla ilgili en büyük gelişme icat edildi. İlk sap.
Bu çok önemli bir nokta.
This is a very important point.
Bir baltaya sap taktığınız zaman gücünü arttırırsınız.
When you put a handle on an axe, then you up the ante. And you increase the efficiency, increase, increase the power, and you turn a very important tool into a super tool.
Çok daha etkili hale getirirsiniz. Çok önemli aleti bir süper alet haline getirebilirsiniz.
Tarihçi Steve Watts ilk balta sapının esnek dallardan yapılmış olabileceğini ileri sürüyor. Örneğin söğüt dalları ayrılıp taş balta başının üzerine sarılmış olabilir.
Even as flimsy as that is, more efficient than holding it in my hand.
Ne kadar dayanıksız olsa da elimde tutmaktan çok daha etkili.
Daha çok dalla birleştirilip ham deriyle sarılan el baltası bir kesiciye dönüşüyor.
İşte bir süper alet.
on bin yıl kadar önce ilk insanlar balta başının yerleştirilebileceği üzerinde delik olan bir sap yaptı.
Burada bu sapın ne kadar etkili olduğu görülebiliyor. Kullandıkça gevşemek yerine daha çok sıkılaşıyor. Çünkü baltayı her savurduğumda başı daha çok sıkışıyor.
Bu alet sayesinde mekanik olarak tarım için alan açmak ilk defa mümkün oldu.
Bu taş baltanın zirve noktası.
beş bin yıl sonra taş baltalar yerlerini bakıra bıraktı. on bin yıl sonra ise bakır yerini bronza bıraktı. Bundan da bin yıl sonra Orta Doğu'da yapılan bu bakır baltada yeni bir sap teknolojisi kullanıldı. Göz.
Ve bu sapın darbe anında kırılma ihtimalinin fazlasıyla azalacağı anlamına geliyor.
üç yüz yıl sonra milattan önce bin civarında balta demir çağına girdi.
Bu balta gerçekten ciddi bir alet.
Tarih boyunca demirciler demire balta şekli vermek için ateş ve çekiç kullandı. Üzerinde çalıştıkları bazı metallerin daha sert olduğunu biliyorlardı. Ancak bu değerli metalin bir metal ve karbon alaşımı olduğunu bilmiyorlardı. Çelik. on yedinci yüzyılda öncüler Kuzey Amerika'yı keşfederken bile çelik kısıtlı olarak bulunabiliyordu. O yüzden demirciler çeliği baltanın en sert olması gereken kısmı, yani kesici ucu için saklıyordu.
Keşfedilmemiş bölgelerin bazı kısımlarında çelik en az altın kadar değerliydi. Ağaç kesmek için çelik baltaya ihtiyacınız vardır ve altın bir balta pek işinize yaramaz.
Bu nadir bulunan metali en iyi şekilde kullanmak için demirciler demir çubuğu katlayıp kesici uç için ucuna bir parça çeliği kaynatmakla tutturma tekniğini geliştirdi. Paul Thorne bazı modern aletlerin de yardımıyla bu baltayı tıpkı bir öncü demircisinin üreteceği şekilde üretiyor. Bu ısıtma, dövme ve tekrar ısıtmadan oluşan bir bale. Çelik ucu ekliyor.